Merhaba Emirciğim.
Merhaba. Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Okuldan mı geldin?
Evet.
Hoş geldin. Şimdi seninle burada bir tren yolu, yani yarış arabası yolu kuracağız.
Hoş bulduk.
Pardon, yanlış söyledim. Şurada arabalarımız var ve bu düğmelere basarak seninle birlikte yarış yapacağız. Hazır mısın buna?
Evet.
Hadi kuralım o zaman, tamam mı?
Hadi kuralım.
Hadi bakalım, başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
Kadarını ben kurdum. Biraz da sen kurar mısın? Hadi tak bakalım.
Kurmam hiç. Ya, takamıyorum.
Ama ters takıyorsun Emir. Hayır, bana bak. Bana bak. No no no. Yanlış. Ters takıyorsun. <laughs> Evet, biz kurmaya devam ediyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Birazdan göstereceğiz size. Evet, biraz zor oldu ama kurduk. Şimdi bu kenar korumalıklarını takacağız buralara. Şunları takacağız arkadaşlar. Şimdi bizi bekleyin. Bu arada Emir yanımda abur cuburlar yiyor. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zor oldu ama sizin için ve oyunu oynamak için kurduk bunu.
Evet.
Ben gerçekten biraz zorlandım Emir, sen?
Ben de.
Evet, şimdi oynamaya hazır mıyız?
Evet.
Hadi arabaları koy bakalım.
Koyuyorum. Önüne koyacağım.
Ama arabaların bu metal kısmını tam şuraya denk getireceğiz. Şunu da şöyle koyuyoruz. Hı.
Hmm. Burada.
Evet.
Alalım. Al.
Hadi ver kablolarını takalım kumandaların.
Kablolar burada.
Burada kabloları var. Kablo takmak için de yerimiz var.
Ben taktım ben.
Evet, ben kendiminkinin kablolarını taktım. Şimdi Emir'in kablolarını takıyorum. Hadi bakalım. Umarım çalışır. Buyurun. Oo.
Görüyor
Hadi bakalım. Kim yenecek? Ben kırmızıyım, Emir sarı.
Hmm. Hmm.
Ama Emir aynı anda başlayalım. Yan yana bir duralım. Ha, ben sarıymışım Emir. Sen ilerle. Ha, benim yanıma gel. Burada arabalarımız çarpıştı. Şimdi sen biraz daha benim yanıma gel.
Hmm.
Çok az daha bas. Evet. Bir kere. Oo, çok bastın. Yanıma gel. Yanıma gel.
Geldim.
Şöyle. Şöyle. Ya Emir. Şöyle yan yana koyduk arkadaşlar. Tamam mı?
Bir, iki, üç.
Bir dakika. Ben de alacağım elimi. Tamam mı?
Bir.
Ya Emir, beni beklemiyorsun ama. Bekle, ben senin yanına geleceğim. Bekle orada beni. Evet, geldim. Bir, iki, üç.
Ya çok eğlenceli. Seni geçtim. Uuu, tur atıyorum Emir etrafında. Sen niye hareket edemiyorsun? Ha? Hareket edemiyor musun sen? Ya ben burada tur atıyorum. Uhu, arkadaşlar çok eğleniyorum. Hadi dur bekle bekle, senin yanına geleceğim. <laughs> Hadi bas biraz. Bekle, yanına geleceğim. Bekle. Heh, geldim. Hadi bir, iki, üç. Ya sen... <laughs> Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun? Neden yanıma gelmedin? Bekliyorum, gel. <laughs> Emir hadi yanıma gel, seni bekliyorum. Emir şöyle yapalım. Hadi sen benim karşıma geç, oradan oyna. Karşılıklı olalım. Evet, tekrardan başlıyoruz. Şimdi ben kırmızıyım. Emir sarı oldu. Emir karşımda. Ben onu, o beni yakalayamıyor. Peşimden geliyor. Peşim. O ve beni geçti arkadaşlar. Emir dur orada, yanına geleceğim. Neredesin? Seni göremiyorum. Neredesin sen? Gel yanıma. Hadi yanıma gel. Gel yanıma. Ya beni geçtin, beni geçtin. Oy sana tosladım ya. Bu arabayı düzeltmemiz gerekiyor. Şöyle. Evet, yarışımız tüm hızıyla devam ediyor. Emir sen sarı mısın?
Evet. Ben
Ben ne yapıyorum böyle? Durmadan geziyor. O çarpıştık.
ya.
Aa.
<laughs> Kabuğuna takıldı.
Kabloya takıldı.
Aşağı indi pompa.
Benim arabam da burada böyle.
Pompalar. Pompalar anne, pompalar bunlar, pompalar.
Heh. Hadi bakalım. Devam ediyorum.
Ya.
Aa.
Olmuyor benimki ya.
Ama sen çünkü şuraya denk getirmiyorsun. Heh.
Aa!
Aa, bu çıktı. Bir dakika. Taktık. Hadi bakalım. Koy benim arabamı da. Ha, beni beklemiyorsun. Hadi başla. Aa, benimki niye gitmiyor? Ha, benimki gidiyormuş. Seninki gitmiyormuş. Bassana. Gitmiyor mu? Ha, gider şimdi, bas. Hadi gel yanıma. Yanıma gel, yanıma. Ay nereye gittin gene, uzaklaştın. Bekle orada, ben senin yanına geleceğim. Geliyorum. Ay geçtim ben de seni. Gel yanıma. Hadi bir, iki, üç.
Sen geçtin. Oo, ben geçtim şu an seni. Geliyorum yanına, bekle, seni kurtaracağım. Aa, düştüm, kaza yaptım.
Zaten buradayım.
Ya.
Zaten buradaydım ya.
Ya ben mi düştüm? Sarı olan ben miydim?
Evet, sarı olan sendin, ben kırmızıydım.
Hı, hadi bakalım. Ay, ben yoldan çıktım. Benimkini düzelt. Hayır, düzeltemedim. Aa, bana çarptı bir de.
<laughs> Sıra sıra.
Şöyle bir de arka arkaya götürelim mi bunları? Bak şimdi. Arka arkaya koyalım. Hah. Beni takip ediyorsun. Ben durdum şimdi. Sen ilerlet. İlerletemiyorsun. Sen kırm bir tane bas bakayım. Gitmiyor mu?
Yedi bir ya.
Huu.
Ama çok köşede duracağım. Anne dursana ya, durmuyor.
Aa, gene bir kaza oldu. Bence yan yana koysak daha güzel oluyor. Hadi. Şimdi son bir yarış yapalım, tamam mı seninle?
Tamam.
Ya. Senin etrafında dönüyorum. Dönüyorum.
Sen ne? Sen durmuyorsun.
Senin yanına geleyim.
<laughs> Gel.
Geldim.
Gel.
Hadi bir, iki, üç.
Ben buradayım ama durdum.
Niye durdun gene? Ay ben de ilerleyemiyorum Emir.
<laughs> Tekerlek takıldı.
Güzel koy. Heh. Gidemiyorum. Harika bir yarıştı Emir. Kim kazandı?
Ben.
Emir Yavuz kazandı arkadaşlar. Hoşça kalın.